Etçil mi otçul mu beslenelim hafıza için? Yine buraya geldik. Zira farklı diyetler incelendi. Et yemeyenlerin hafızalarının daha güçlü olduğu görülmüş.
Çok net. Bunu daha önce söyledim ben.
Vegan beslenme mesela.
Kesinlikle.
Bu da İngiltere'de yapılmış.
Yani 50'sinden sonra size bu stüdyoda belki defalarca programlarda 50'den sonra ne diyor Osman Hoca?
Vejeteryan. Evet.
Et değil ot. Hayvanların kendini değil yediğini yiyin diyoruz.
Kuzu olun diyorsunuz.
Prensip bu. Evet. Yani aslan olmayın kuzu olun diyoruz. Aslan gibi bir adamsanız bile kuzulaşmanızda fayda var.
Ruha da iyi geliyor.
Nedeni şu, her açıdan sakinleşirsiniz, daha az öfkelenirsiniz, daha az hiddet hayatınızda olur, daha reaksiyon sürenizi uzatma şansınız olur.
<laughs> Biraz sakinleşmek lazım.
O da çok önemli söylediğiniz gibi. Ancak kırmızı et özellikle çok önemli. İşlenmemiş kırmızı etin kendisi bile içeriğindeki muhtemelen, net değil bu bilgi ama düşüncelerimiz o yönde, yoğun demir yükü nedeniyle kırmızı etin hem bağırsakları törpüleyerek kolon kanserine yol açtığını hem de kandaki aşırı demir yükünün 50'li yaş sonrasında kadınlarda da erkeklerde de demir yükü çok önemli bir risk oluşturduğu inflamasyon nedeniyle beyinde bellek problemlerine yol açtığını düşünüyoruz. O nedenle demanstan korunmak isteyen 50 yaş üstü herkesin artık daha az kırmızı et tüketmesi, beslenirken protein ihtiyacını öncelikle yumurtadan ve balıktan karşılamaya çalışması. Çünkü balık fosfor yükü, omega 3 yükü, vitamin, mineral yükü çok yüksek ama omega 3 çok önemli balıktaki. Yumurta da içindeki pek çok nedenle tekrarlamaya gerek yok. Çok önemli. Oradan protein ihtiyacını karşılamasına fayda var.